Anne, ne olur ağlama, yapma böyle.
Nasıl ağlamayayım kızım? Kız bir daha ameliyat olmam diyor.
Anneciğim, bak bizim güçlü olmamız lazım. E sen böyle yaparsan, ben ağlarsam Deniz'e ne olacak? Bizim ona moral vermemiz gerekiyor. Hem güçlü olalım ki ona enerji verebilelim. İçimiz kan ağlasa da iyi gözükmemiz lazım.
Ne yapayım kızım, tutamıyorum ben kendimi. Ah benim bahtsız kızım. Yaralı ceylanım.
Anne, yapma bak duyacak şimdi. Hem bu süreçte Deniz'i zorlamayalım. Ameliyat bir ay sonra dediler. O zamana kadar ikna ederiz bence.
Döndü evladım. Senin dik durman lazım ayakta. Bak iki tane evladım var. Hemen sil o gözyaşlarını. Bu kızcağız ne yapsın?
Doğru söylüyorsunuz.
Babaanne, Kezban nerede bu arada, her şey yolunda mı?
Onun da teyzesi fenalaşmış yine. Telefon geldi, koştura koştura gitti.
Ay inşallah iyileşir bir an önce.
İnşallah. Ha bu arada bu çocuk giyinmeye gitti, ortada yok, tuvalete falan mı gitti bir bak.
Evet Leyla hadi.
Canım, ben de sana bakmaya geliyordum tam.
Geldim. Hadi gidelim.
Deniz, yapma böyle ne olur.
Abla yeter artık. Yoruldum diyorum, gidelim.
Canım, bak yorulduğunu biliyorum. Ama bütün gün bir şey yemedin. Hadi bir şeyler yemeye gidelim ha? Pizzaya ne dersin?
İstemem.
Çocuğum açsın ama. Ha?
Çok iyi fikir. Canın ne ister? Hadi ben sizi yemeğe götüreyim.
Canım hiçbir şey istemiyor, sağ olun. Gidelim.
Deniz, lütfen yapma böyle. Bak bir ay sonra ameliyat olacaksın. Bitecek.
Abla, ameliyat olmayacağım diyorum. Bu konuyu bir daha kimse açmasın. Hadi artık gidelim.
Hemşire odayı boşaltabilirsiniz dedi kızım. Her şeyi topladınız mı?
Aldım anne, çıkabiliriz.
Deniz. Yavrum ameliyat olacağım diye bir lokma koymadın ağzına. Al, al birazcık şunlardan atıştır.
İstemiyorum.
Hadi ama kuzum, bundan sonra bir şey yemeyecek misin? Yapma böyle.
Deniz'im, evladım. Aç açın olmaz ki. Hadi benim hatırım için bir lokma.
Hadi çıkalım.
Yeme onu.
Doktor bey.
Serdar Bey buraya nasıl?
Şimdi bunları konuşacak zaman değil. Hadi hazırlanın. Deniz birazdan ameliyata girecek.
Ama...
Aa!
Yoksa sen mezuniyet balosunda dans etmek istemiyor musun?
Ya abla rüyamı beni bir kere çimdikler misin?
Vallahi sen beni çimdikle Deniz. Bu olanlara ben de inanamıyorum.
Hadi bakalım. Ameliyathanede görüşürüz. Sevdiğin müzik varsa söyle, seni öyle karşılayalım ha?
45'likleri çok severim.
Tamam, anlaştık.
Ay Allah'ım şükürler olsun. Sonunda dualarım kabul oldu.
Doktor Bey çok teşekkür ederiz. Ya bu nasıl oldu, buraya nasıl geldiniz bilmiyorum ama çok sağ olun. Bu bizim için bir mucize olacak.
Önemli olan Deniz'in iyileşmesi. Hadi toparlanalım.
Allah'ım inanamıyorum gerçekten oluyor.
Oluyor ablacığım. Bugün ameliyat olacaksın.
Ay hadi çocuğum. Allah.
Yüce Rabbim, gördünüz mü? Duydu sesimizi. Hadi hadi giyin hazırlan. Şöyle tertemiz ameliyata gir çık hadi.
İnşallah Saadet teyzeciğim. Ya iyi ki varsınız. Bana güç verdiniz.
Hadi çocuğum.
Ya bu nasıl oldu? Ben odasına gittiğimde doktor bey havaalanına gitmişti. Nasıl geri geldi?
Senin sayende ben de mucizelere inanır oldum. Hadi hazırlanalım.
Hadi madem daha odadayız şu eşyaları yerleştirelim değil mi? Ver kağıtları, ver kağıtları.
Tamam. Artık hazırız. Ve işte bugünün yıldızı sahnede. Alkışlıyoruz.
Ablacığım iyi ki varsın. Sen olmasan ben ne yapardım? Keşke ameliyatta da yanımda olabilsen.
Aa, az kalsın unutuyordum. Bekle. Bu yanında kalsın.
Ama bu...
Evet ablacığım, yanında dursun. Mirza bunu bana yıllar önce acımı dindirsin diye vermişti. İşe yaradı. Şimdi de senin acılarını dindirsin.
Çok sağ ol ablacığım.
Evet, artık hazırsa hastamızı alalım.
Allah yardımcın olsun yavrum. Ameliyatın su gibi akıp gitsin inşallah.
Anneciğim ağlama artık, her şey çok güzel olacak. Dualarınızı esirgemeyin.
Sen merak etme ablacığım. Dualarımız seninle. Annem biraz duygusallaştı, ondan böyle yapıyor. Hem biz eminiz. Her şey çok iyi olacak. Oradan sapasağlam çıkacaksın.
Allah yardımcın olsun. Sağlıkla git, sağlıkla gel.
Çok sağ ol Saadet teyzeciğim.
İyi ki varsınız.
Bütün hayallerin gerçek oluyor Deniz. Seni çok seviyoruz. Burada bekliyoruz, merak etme, tamam mı?